Genel olarak açılışlara veya herhangi bir şeye aşırı bağlı kalan biri değilim. Evet, piyon fedalı bir şey oynatacağım. Rakip 3. piyonu almak istemedi eğriden. Can yine verdi. Nurullah demiş ki Yamaç abi senden de videolar bekliyoruz. Maç kesitleri falan. Ben de fırsat buldukça tabii ki maç yapıp kesitleri yüklemeye çalışacağım. İleride uzun videolarımız da olacak. En yakın zamanda. Evet, bu maçta fil kazandık. Sıraya dikkat edersek bunu kazanmamız lazım. Tamam, vezir B6 kaçalım. Hiçbir şey yok. Tamam. Vezir C6 gelelim. Bu da olur. At F3. Satranç Reis sormuş. Abi turnuvam var yakında yakın. Yakında. Benden daha güçlü rakibe karşı kendimi nasıl savunabilirim? Ya açıkçası satranç öyle ufak tuzaklarla kazanabileceğimiz bir oyun değil.